Eğitim İş Adana 2 Nolu Şube Başkanı, değerli basın emekçileri ve misafirler, hepiniz hoş geldiniz bu ortak basın açıklamamıza. Bugün okuldan buraya geldim. Okulda öğretmen arkadaşlar, tabii her sendikadan farklı üyeleri olan öğretmen arkadaşlar bir heyecan içindeydiler. Gerekçesi de sendikaların bir araya gelmesi sanıyorum bütün Adana'da bir heyecan yarattı. <clears throat> Bunu biz de önemsiyoruz. Çünkü Seher Başkanımın da söylediği gibi öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının tamamının özlük, ekonomik, sosyal, mesleki haklarının elde edilmesinde tabii ki sendikaların önemli bir yeri var. Biz de umarım bundan sonra, bu ilk adımdan sonra sonuna kadar yürüyerek bunu devam ettireceğiz. Bir de şunu çok önemsiyorum. Sendikalar muhalif kuruluşlardır, muhalif örgütlerdir. İşte burada muhalif olmanın gereğini yapıyoruz. Yani bir şeylere karşı çıkıyoruz. Öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının haklarını korumak ya da almak üzere burada bulunduk. Bu ortamı hazırlayan şube yöneticisi arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiğiniz için basın emekçileri olarak. Teşekkürler.